Arkadaşlar merhaba. Bu videoda mikroC ile pic programlama, e, bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Sizin için bir kaynak kitap olur. Kolay bir şekilde mikroC Pro tanıtımı ve ilk projeler, I D E arayüz, kitabın içeriği özet olarak bunlar. Daha sonra E PROM uygulamalı öğretim serisi. Kitap içerisinde anlatılan konular: ikilik sistemdeki bir sayının onluk sistemdeki sayılara dönüştürülmesi, on altı güzel, e, bayağı şey eklemişler arkadaşlar. Güzel yani. Mikro ifadeler, string ifadeler, e,